Selamünaleyküm arkadaşlar. Din felsefesi içerisindeki dini çeşitlilik kısmı bazen sorularda karıştırılabildiği için buraya özellikle değinmek istedim. Dini e, dışlayıcılığa baktığımızda ne göreceğiz? Diyor ki sadece benim dinim kurtuluşa erecek. Neden sadece benim dinim kurtuluşa erecek? Çünkü en doğru din, en üstün din benimkidir. Bu yüzden sadece kurtuluşa erecek olan din de benim dinimdir diyorlar. E, buraya baktığımızda yine e, ne görmüş oluyoruz? Kendisi dışında kalan tüm dinleri dışarıda bıraktı ve dışladı. İşte biz buna dini dışlayıcılık diyeceğiz. E diyor ki madem kurtuluşa erecek olan din sadece benimki, o zaman benim insanları da bu dine davet etmem gerekiyor. Burada bir tebliğ görevi de yüklediğini görüyoruz. Sonra e, dini kapsayıcılığa baktığımızda diyor ki yine doğru ve üstün olan din benimkidir. Tamam. Ancak diğer dinler de kurtuluşa erebilirler. Yani diğer dinlere de bir kurtuluş e, imkanı veriyor. Hatta e, hiçbir dine mensup olmamış insanlara bile bir kurtuluş fırsatı veriyor ve onlar da kurtuluşa erebilirler diyor. Şimdi dini kapsayıcılıkta ne olacak? Yine kendi dinini üstün görecek ama diğer dinler de kurtuluşa erebilirler diyecek. Dini çoğulculuğa baktığımızda diyor ki hepimiz kurtuluşa ereceğiz. E, hepimizin dini doğru olandır. Çünkü neden? Biz amacımız kurtuluşa ermek değil mi? Hedefimiz kurtuluşa ermek olduğu için biz sadece bu hedefe farklı yollardan ulaşmaya çalışıyoruz. Birimiz bir şekilde, diğerimiz bir şekilde gitmeye çalışıyor ama sonuçta hepimiz aynı hedefe ulaşacağız ve hepimiz kurtuluşa ereceğiz. Bu yüzden bir din diğerinden üstün görme olayı yoktur. E, hepimiz kurtuluşa ereceğiz diyor. Hepimizin dini doğrudur diyor. Şimdi biz e, dini kapsayıcılıkta da dini çoğulculukta da herkes kurtuluşa erecek dedik. Ancak dini kapsayıcılıkta farklı olan şey nedir? Kendi dinini yine üstün görme vardır. Dini dışlayıcılıkta da zaten kendi dış, dini dışındaki tüm dinleri reddedecek.